Topraklarımız içinde bu vatanda 435 kilise, sinagog ve havra bulunuyor. Ve bunlar devletimizin yedi eminindedir. Güvencesi altındadır. Hiç kimsenin inancına, ibadetine, kutsalına müdahale etmedik, etmiyoruz ve etmeyiz. Asırlardır bu topraklarda cami, kilise, sinagog yan yana müntesiplerine hizmet vermiştir. Hatta ecdadımızın koruması altına alınmıştır. Devletin koruması altına alınmıştır. İstanbul'dan Hatay'a bunun sayısız örneği hala vardır. Şimdi buradan ben Batı'ya sesleniyorum. Hepsine sesleniyorum. Ya siz değil misiniz Ruanda'da yüz binlerce insanı katleden? Ya siz değil misiniz milyonlarca Cezayirli'yi katleden? Ya siz değil misiniz Afrika'nın her ülkesine sadece elmas, fosfat, altın var diye giren ve oradaki insanları katleden? Ya siz katilsiniz, katil. Lübnan'da bir felaket yaşanıyor ve oraya güya istikamet vermeye gidiyor. Ne oldu? Aradığını buldun mu orada? Bulamadın. Niye? Kovdular seni, kovdular. Tanındıkça bunlar her yerden kovulacak. Adeta bunlar Haçlı Seferi yeniden başlatmak